Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biber dolması yapacağız. bir kilo iki yüz elli gram biberim var. Maydanoz, dereotu, bunların yarımşar demetini kullanacağız. iki yüz elli gram kıyma, karışık baharat yarım fincan, yarım baş sarımsak, biberlerin ağzını kapatmak için de domateslerimiz var. Domates sosumuz var. Pirinci pişirirken bunu içine koyacağız. Ayrıca domates koymamak için. üç su bardağı da baldo pirincim var. iki tane orta boy soğan, bir su bardağı ve bir çay bardağı zeytinyağımız var. Malzememiz bunlar. Pirinçlerimizi bol suda nişastası gidinceye kadar yıkayacağız. Ovalayarak yıkayalım. Üzerindeki bulanık beyaz su tamamen bitinceye kadar yıkayacağız ve üzerine su koyup kenarda bekleteceğiz. Diğer tarafta dolmalık biberlerimizin çekirdeklerini ve sap kısımlarını çıkaracağız. Bunun için böyle bir e, alet var. Bunu kullandığımızda biberlerimiz parçalanmadan bu şekilde çıkıyor. Ve bunun uç kısmında e, şuraları keskin. Onu böyle biberin dibine batırarak birkaç yerinden delelim. Pişerken suyunu içine çeksin. Çekirdekleri içinde hiç bırakmayacağız biberlerimizin. Böyle temizledikten sonra tekrar suda bir daha yıkıyorum. E, tamamen çekirdeklerden temizleniyor. Bütün biberlerimizi böyle temizleyelim. Sarımsaklarımızı da bir ezici yardımıyla ezelim. Eğer böyle bir ezici yoksa elinizde bıçakla da sarımsakları doğrayabiliriz. Küçük küçük, minik minik, yapabildiğimiz kadar, ufaltabildiğimiz kadar küçük. Böyle yapmak istemiyorsanız da o minik rendeler var arkadaşlar. Onun e, rendenin üzerinden de bunu e, küçük küçük rendeleyebiliriz. Büyük böyle bir wok tavam var benim arkadaşlar, tencere derinliğinde. Bu kenarda beklettiğimiz, suyunu süzdüğümüz pirinçleri şimdi e, tavamıza alacağız. Önce içine yağımızı koyalım, zeytinyağımızı. Bir su bardağı ve bir çay bardağı zeytinyağımızı tavamızın içine koyuyoruz. Ee, bir su bardağı yeterli diyen olacaktır mutlaka. Ben e, pirinç yağı çektiği için e, bir çay bardağı daha ilave ediyorum ve yapacağım miktar fazla olduğu için e, eğer e, daha az, mesela yarım kilodan yapacaksanız malzemeyi yarıya düşürebilirsiniz. Şimdi yağımızın içine kıymamızı atıp önce kıymamızı kavuruyoruz.
Tamamen kavrulması için karıştırarak kavuralım. Kıymamız kavrulduktan sonra içine soğanlarımızı atacağız. Soğanları da böyle iri iri, yani çok ufak doğramanıza gerek yok. Kıymayla birlikte soğanımızı da kavuralım. Bunlar da iyice kavrulduktan sonra üzerine pirincimizi ekleyeceğiz. Ben kavurarak yapıyorum dolmanın iç malzemesini. O zaman e, pirinçlerimizin çiğ kalma ihtimali sıfıra düşüyor. Hiçbir zaman tıkır tıkır kalmıyor pirinçler. Bu ön pişirim gibi hazırlık yapıyoruz. Sarımsaklarımızı da ilave edelim. Hepsini güzelce pirinçler de bir miktar kavruluncaya kadar karıştıracağız. Bakın pirinçler kavruldu. Yağı da çekti arkadaşlar. Böyle daha lezzetli olduğu için fazladan biraz yağ koyuyorum. Bir yemek kaşığı tuzum var. Onu da ilave ettim. Karışık baharatımın içinde bütün baharatlardan hemen hemen var arkadaşlar. Ben kendim bunları tek tek alıp evde bir kavanozun içine karıştırıyorum. Et yemeklerinde ve dolmada, sarmada bunu kullanıyorum. Bunun içinde nane, karabiber, kekik, tuz, kimyon hepsinden var. Şimdi bu domates sosumuzu yarım kavanozdan biraz daha fazla koyuyorum. Eğer yarım kilodan yaparsanız yarım kavanozdan daha az da koyabilirsiniz. Ayrıca bunun içine domates eklemiyorum. Bu domates sosunun yapımının da videosunu e, yayınlamıştım. Onun nasıl yapıldığını da öğrenmek isterseniz o videoyu da e, izleyebilirsiniz. Şişe domates diye geçiyor, kavanoz domates diye. Şimdi böyle bir çay kaşığı, pardon şeker kaşığı biber salçam var. Biz buna macun biber diyoruz arkadaşlar. Bu hiç kaynatmadan direkt e, makineden geçirip güneşe koyup da kuruttuğum bir e, salça. Çok güzel renk veriyor. Bir çay kaşığı karabiberi artı olarak bir daha koyuyorum. Ben karabiberi pirinci çok yakıştırdığım için dolmada özellikle bir çay kaşığı karabiberi de ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar da sumak koyuyorum. Bu da ekşisini ayarlıyor. Yani bol baharatlı yaptığımızda dolmamızın lezzeti daha farklı, daha güzel oluyor. Şimdi bütün hepsini yaptık. Ocağımızın altını kapattık. Maydanoz ve dereotu yarımşar demet ince ince kıyarak bunu da iç pilavımıza ekliyoruz. Bunlar da benim bahçemde yetiştirdiğim taze nanelerim. Aşağıya inip hemen bunlardan kopardım şöyle bir yarım demet kadar. Bunları da ince ince doğrayıp iç pilavın içine karıştırdım. Mis gibi de nane kokuyor şu anda mutfak. Hepsini karıştırdık. Artık e, dolma içimiz hazır arkadaşlar. Bu yani dörtte bir oranında pişmiş sayılıyor. Bunları şimdi biberlerimizin içine dolduracağız. Bir kaşık yardımıyla, şu anda çok sıcak olduğu için dikkatli bir şekilde doldurmaya çalışıyorum. Ağız kısımlarında biberlerimizin çok az pay bırakalım. Çünkü domatesleri kesip kapak yapacağız bunlara. Evet, bu şekilde olması yeterli. Böyle kestiğimiz domatesleri portakal dilimi gibi kesip yarıdan ortadan bölüp bu şekilde kapatıyorum. Şu anda elimde çeri domates yok. Çeri domates olduğu zaman da onu ikiye bölüyorum. Yarımşar yarımşar biberlerin ağız kısımlarını bu şekilde kapatıyorum. Bütün e, biberlerimizi böyle dolduralım. Tepsiye sıralayalım. Ben borcamda yapıyorum. E, tepside fırında pişireceğiz çünkü dolmalarımızı. E, küçük küçük olursa şu kenar kısma sıralayacağım şimdi ben o miniklerini. Büyükleri bu şekilde yan yatırarak ağızlar birbirine bakacak şekilde tepsiye e, yatırıyorum arkadaşlar bunları. Çünkü çok e, yüksek olursa biberler üst kısmı pişiyor. E, alt kısmı pişinceye kadar üst tarafında yanmalar olur. Onun için yan yatırıyorum ben bunları. Böyle diziyorum hepsini. O minikler de böyle karşı tarafta. Eğer çok küçükse biberleriniz hepsini bu şekilde böyle dikleme olarak da koyabilirsiniz. Şimdi e, bunun üzerine bu şekilde yaptıktan sonra su koyuyorum arkadaşlar pişmesi için. Fırında pişireceğimiz için bunu suyunu böyle gezdirerek döküyorum. Tepsiyi ağzına kadar doldurmuyorum arkadaşlar. Yarıya yakın koyduğum su miktarı. Bakın tam yarım bile değil. Yarıya yakın koydum. Şimdi bunun üzerine e, tuz serpiyorum. Tuzumuzu da böyle bir güzelce serpelim üzerine. Dolmalarımızın e, parlak görüntüde olmasını istiyorsak fırına sürmeden önce üzerlerine bu şekilde bir daha zeytinyağı gezdiriyoruz. Zeytinyağı ne kadar bol olursa yemeğimiz o kadar güzel oluyor. Şimdi bunu fırına koyuyoruz.
Evet. Fırına attıktan yaklaşık bir on beş yirmi dakika sonra çekiyoruz böyle. Bakın arkadaşlar, bu pişiyor yaklaşık otuz otuz beş dakika. Size göstermek için çıkardım ben şimdi fırından bunu. E, suyu tamamen şu anda bitmiş değil ama fırını kapattım piştiği için. Bunu e, içine koyuyorum. Şimdi bu şekilde pişiyor. O fırında durdukça da suyunu çekiyor. Servise hazır dolmalarımız. Afiyet olsun diye.